Nedret Ersanel, Operadaki Hayalet, Çin, Türkiye. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin Türkiye ziyaretinin profili ne kadar düşük tutulmaya çalışılırsa çalışılsın, küresel konsültasyon sonuçları teması anlamlandırmayı dayatıyor. Biden değişkeni, Çin, Rusya, Amerika, AB dinamiklerini baştan kuracağına ilişkin büyük vaatlerde bulundu ama görünen o ki ne gücü ne potansiyeli buna müsait değil. Alaska'da yaşanan ve zirve tarifini en çok hak eden Amerika-Çin buluşmasının çehresinden okunan, üstte olmadığını anlamaya başlayan Washington'ın üstenci bir tutumla kendi iç kamuoyuna propaganda uğruna Pekin'i eziklemeye çalıştığıydı. Gövde gösterisi yani. Dramatik olan ortada bir gövdenin olmamasıydı. Pekin de buna göre cevap verdi. Sorun istemiyoruz ama sorun olursa da buradayız. İki süper güç, belki halef selef arasındaki demek lazım, buluşmanın net sonucu şu anda belli değil. Bir kesim uzmana göre ipler tamamen atıldı. Bir başka kesime göre ise ilk gün dalaştılar ama son gün ekonomik ticari ilişkilerin devam edeceği anlaşıldı. Son tahlilde Amerika'nın Rusya'yı düşman, Çin'i rakip olarak tarif eden yaklaşımı ne kadar belirgin olsa da nihai yüzleşmeden kaçınılamayacağı ortada. Çin'i çevreleme harekatları, Quad türünden girişimler de ön hazırlık kabul edilebilir. Şimdi spesifik olarak Ankara-Pekin ilişkileri nedir ve bu bağlamda Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin ziyareti nereye oturuyor sorusunu bir zamanlamaya, zamanın ruhuna oturtmakta yarar var. Bugünün işinden bahsetmiyoruz. İki ülke ilişkileri geçtiğimiz en az 10 yıl içinde sessizce, bebek adımlarıyla gelişti. Bunun bir ucu Türkiye'nin hava savunma sistemlerinde S-400'e varmadan evvel çaldığı kapılara, İpek Yolu üzerine kurduklarına, karşılıklı ziyaret sayılarına ve artan ticaret hacmine kadar gider. Elbette siyasi boyutu da akla gelmiştir ve bundan Amerika, Batı'nın rahatsızlığını hep gördük. MGK Genel Sekreteri Orgeneral Tuncer Kılınç'ın 2000'li yılların başında kurduğu Doğu-Batı tartışmasının stratejik boyutunu açan herkesin bildiği sözleri gibi. Ancak Perşembe günü gerçekleşen ziyaretin küresel yeni şartlar içinde ayrıca değerlendirmesi gerekiyor. Bakan Yi Ankara'ya direkt tekil bir ziyaret gerçekleştirmedi. Bir turun ayağı olarak geldi. Suudi Arabistan, Türkiye, İran, Umman, Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kapsayan bir tur bu.
İsrail yok ve olmaması da manidar. Bakanın Riyad ziyareti neredeyse Amerika-Suudi Arabistan arasındaki yaranın deşilmesi anlamını taşıyordu. Çin bu manaya gelebilecek şekilde Arabistan'ın yanında olduğunu, gelişmesini destekleyeceğini, hayata geçiremediği büyük projelere katkı yapacağını, isim zikretmeden ama Amerika'yı kastederek gelen baskıyı göğüslemekte omuz vereceğini, enerji ilişkilerinin her boyutunda el sıkışmaya hazır olduğunu vurguladı. Kuşkusuz Türkiye ve İran ziyaretleri bu politika pratiğinin aklının izlerini taşıdı, taşıyacak ve Tahran'da da belirgin halde kendini gösterecektir. 6 ülkeli bu ziyaret elbette Alaska zirvesinden önce takvimlendirildi. Yani orada yaşananlara bakılıp yola çıkılmadı. Ama içerik bu sabite bağlanmak zorunda değil. Amerika ile yaşananlara göre şekillendirilmiş olması da sürpriz değil. Tıpkı Alaska biter bitmez Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Çin basınına yaptığı, dolara alternatif uluslararası para birimleriyle işlem yapmalıyız, Batı kontrollü uluslararası ödeme sistemlerinin kullanımından uzaklaşmalıyız açıklaması gibi. Benzer önerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Çinli bakana getirildiğini, ikili ticarette yerel para biriminin kullanılmasını gündeme taşıdığını yazabiliriz. Keza Kuşak Yol girişimi, Orta Koridor Planı, altyapı çalışmaları, 5G, yapay zeka, Big Data başlıklarının da konuşulduğunu biliyoruz. Çin'in gelişmekte olan ülkelerin kalkınma hakları ve ortak çıkarlarını korumak için işbirliği cümlesini de Amerika'ya yönelik tutumun ifadesi olarak not etmeliyiz. Bu bakış ziyaretin tüm ayaklarında tekrarlanıyor belli ki. Ortaya çıkan şu ki bugüne kadar uhuletle ve suhuletle dış politikasını yürüten Çin, bundan sonra daha çok sahaya çıkacak ve bunun sağlaması daha çok askeri varlığının Çin dışındaki coğrafyalarda konuşlanması olacak. Küresel kuliste duran, herkesin ne zaman rol alacağını beklediği yeni aktörün sahnesi belli ki yeni bir perdenin açılması anlamına geliyor. Kabaca Çin açısından zamanlamayı gösteren durum bu. Türkiye açısındansa durum Bakan Yi'nin ziyaretiyle aynı güne, hatta aynı saatlere kadar üst üste binen Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nden çıkan sonuçta saklı. AB Liderler Zirvesi'nin Türkiye bildirisi Ankara'da memnuniyet yarattı. Diplomatik gereklilikler nedeniyle kimi itirazlar dillendirilse de denebilir ki Ankara uzun zamandır beklenen zirveden istediğini aldı. Bir diğer gerçek de şuydu, bu sonucun ortaya çıkmasında Berlin açık ve belirleyici rol oynamıştı. Hem AB içindeki dengelerin hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Şansölye Merkel arasında neredeyse haftada bire kadar çoğalmış görüşmelerin sonucuydu.
Almanya'nın tutumu Türkiye'yi kayırma, koruma arzusundan kaynaklanmıyor. Bir nedeni Biden'la ortaya çıkan transatlantik ittifakı yeniden yükseltme ve rol dağılımındaki dayatmalardan Rusya ve Çin'le ilişkilerini kısma tehditlerine duyulan rahatsızlıktan geliyor. Böylece vitrinle tuval arasında kalan resim gözle görülür hale geliyor. Bu da Rusya, Almanya, Türkiye demek. Üçgenin Kafkaslar, Karadeniz, Akdeniz, Orta Doğu saçakları, bu ayakların her birinde Almanya dışındaki kimi Avrupa ülkeleriyle Amerika ve İngiltere'yi ilgilendiren ayakları bulunuyor. İşte Çin Dışişleri Bakanı'nın ziyareti bu zincirin en doğudan gelen baklasını oluşturuyor. Nedret Ersanel, Yeni Şafak. Nedim Şener. Bakalım dünya bu kararı görecek mi? Sadece karşılıklı anlayış ve sevgi adına söylenmiş bir cümle nedeniyle Türklüğe hakaret ettiği iddiasına verilen ceza ile oluşturulan linç iklimi sonucu hedef gösterilen gazeteci Hrant Dink, 19 Ocak 2007 günü Şişli'de katledildi. Oluşturulan nefret iklimini 2006 yılından itibaren İstihbarat Dairesi Başkanlığı içinde kurdukları C5 isimli illegal büroda takip eden FETÖ üyesi istihbaratçılar, öldürülmesinden 6 ay sonra 12 Haziran 2007'de başlatacakları Ergenekon kumpası için Hrant Dink'i av olarak kullandı. Trabzon'da tıpkı Rahip Santoro cinayetindeki gibi 18 yaşından küçük katile işletilecek cinayet en ince detayına göre planlanmıştı. Rahip Santoro cinayeti, Malatya Zirve Yayınevi katliamı, Danıştay cinayeti gibi Dink cinayeti de FETÖ'cü istihbaratçıların gözü önünde işlenmiş, hepsi de kumpas için kullanılmıştı. Bunlar içinde dünyada en fazla tepki gösterileni Dink cinayeti olmuştu. Bu cinayetle kumpasın altyapısı artık hazırdı. Planı da Trabzon Emniyetine yardımcı istihbarat elemanı olarak kaydedilen Erhan Tuncel aracılığıyla yürüttüler. Tuncel, Yasin Ayal ve katil Ogün Samast'ı yönlendiriyor. Tüm bunlar FETÖ'cü istihbaratçıların gözü önünde gerçekleşiyordu. Başında bere, cebinde tabanca ve Türk bayrağı. Katilin Trabzon'dan yola çıkışından bile haberdardılar. Başında cinayeti işlerken bile çıkarmadığı beyaz beresi vardı. Cebine tabanca ve bir de Türk bayrağı konmuştu. Plana göre cinayetten sonra kaçmayacak, olay yerinde Türk bayrağını açıp slogan atacaktı. Ama paniğe kapıldı ve kaçtı. Senaryo yakalandığı Samsun'da gerçekleştirildi. Arkasında Atatürk'ün bir sözü, elinde Türk bayrağı ve jandarma görevlilerinin olduğu görüntüler FETÖ'cü istihbaratçı polisler tarafından kaydedilmiş, sonra da medyaya servis edilmişti. Senaryo Dink'i Atatürkçüler, milliyetçiler öldürdü ifadesi üzerinden ilerledi, kısa süre sonra Ergenekon'u öldürdü şeklini aldı.
FETÖ'nün Türkiye kumpası. Bu tüm Türkiye'ye kurulan bir kumpastı aslında. Evet, onu mahkeme salonlarında tehdit edenler, darp edenler vardı. Evet, her yerde linç ediliyordu. Ama öldürüleceğini bilenler onu korumak yerine cinayeti işleyeceklere yol veriyordu. Bu tüm Türkiye'ye karşı bir kumpastı. Yazar Ahmet Altan ve yardımcısı Yasemin Çongar'ın yönettiği Taraf isimli gazete başta olmak üzere FETÖ'cü istihbaratçıların yalanlarına alet olanlar algı operasyonlarında başı çekiyordu. Hrant için adalet için sloganları atılıyor ama gazeteciler katledilen meslektaşları için hakikatin peşinde koşacaklarına FETÖ'cü istihbaratçıların onlara söyledikleri yalanları aktarıyorlardı. FETÖ'nün gazetecileri de tıpkı istihbaratçıları gibi bile bile gazeteci Dink cinayetini karartmak için kalem sallıyorlardı. Gizlenen deliller ve kurgu şemalar. Cinayetten sonra FETÖ'cü istihbaratçılar Hrant Dink'in öldürüleceğine dair kendi imzalarını taşıyan istihbarat raporlarını saklıyor, ellerinde şemalarla olağan şüpheli olarak gördükleri isimleri katillerle yan yana getirip savcılara, hatta Dink'in yakınlarına ulaştırıyorlardı. O şemalarda kendi parmak izleri olan Erhan Tuncel özenle dışarıda tutuluyordu. FETÖ'cü istihbaratçı, FETÖ'cü hakim ve savcılar yanında FETÖ'cü gazeteciler faili oldukları cinayetin üzerine örtmeye çalışıyorlardı. 2008 yılında Milliyet Gazetesi'nde yazdığım haberler ve dava dosyasından ulaştığım belgelerle hazırladığım Dink Cinayeti ve İstihbarat Yalanları ve 2010 yılında çıkan Kırmızı Cuma kitaplarımla bugün daha net görülen gerçekleri tek tek anlattım. FETÖ'cü hakimler iş başında. 2012'de FETÖ'cülerin yönettiği mahkemelerde Hrant Dink davasının üstü göstermelik cezalarla örtülmeye çalışılırken tek bir kamu görevlisi yargılanmadı. 17-25 Aralık 2013 sonrası dosyanın yeniden açılmasıyla gerçekler ortalığa saçıldı. Benim için de bedeli ağır oldu. Yargılanmalar, tehditler, hapis, hakaret ve linç yaşadım ama neredeyse 13 yıl geçtikten sonra bugün gerçek anlaşıldı. 14. Ağır Ceza Mahkemesi, Dink cinayetinin FETÖ silahlı terör örgütünün talimatları ve örgütün amaç ve idealleri doğrultusunda işlendiğine hükmetti. Ama ne hikmetse Dink cinayeti davası 2007-2012 yılları arasında Beşiktaş'ta FETÖ'cü mahkemeler tarafından görülürken salonları dolduranlar, bu kez cinayetin arkasından çıkan gerçek failler yargılanmaya başlandığında Çağlayan Adliyesi'ne uğramaz oldular. Avrupa ülkelerinin barolarından hukukçuların, yabancı gazetecilerin, milletvekillerinin doldurduğu salonlarda yalnızca birkaç vefalı arkadaşı davayı takip etti. Katil devlet hesap verecek diyenler. Katil devlet hesap verecek diye bağıranlar, cinayet işlendiğinde devletin tüm kurumlarını ele geçirmiş olan FETÖ mensupları yargılanırken sessizliğe büründü.
Yabancı gazeteciler, yabancı siyasetçiler, diplomatlar, yabancı hukukçular belli ki katili beğenmiyorlardı. 14. Ağır Ceza Mahkemesi cinayette FETÖ'nün rolünü ortaya koydu ve bu cinayete yol verenlerle ilgili önemli kararlar aldı. Elbette bu kararların zaman aşımı nedeniyle beraat kararları dahil eleştirilecek yönleri vardır. Bunlara itiraz da edilecektir. Ama gerekçeli karar açıklandığında FETÖ'nün rolünü daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Şimdi sıra Hrant Dink cinayeti konusunda 2007 ve sonrası hassasiyet gösteren dünya kamuoyunda. Avrupa'nın, Amerika'nın gazetecileri, siyasetçileri, hukukçuları, ifade özgürlüğü savaşçılarında. Dink cinayetinin arkasındaki yapı, FETÖ ortaya çıktı. Hala onları ülkenizde koruyacak mısınız? Nedim Şener, Hürriyet.